Mescid-i Aksa toprakları. Orada millet efendim her gün ölmektense bir defa ölelim diye böyle bir taarruz. Rabbim Kudüs'ün tam selametini nasip eylesin. Şimdi burada Kudüs'le alakalı meselelere baktığımızda sizin bir devasa bir işi fabrikanız var. Birileri geliyor orada gadrediyorlar, yani halk tabiriyle çöküyorlar ve siz kendi yerinizde kendiniz oraya sahip olamıyorsunuz. Almak istiyorsunuz, siz terörist oluyorsunuz. Ya burası benim yerim. Ondan sonra siz memlekette yaşıyorsunuz, bir bölgede yaşıyorsunuz. Allah ülkemize selamet versin. Onun için böyle rumuzlu misallerle gidiyorum. Yaşadığınız yerde diyelim ki bir milyon insan var. Birileri geliyor, burası sizin ülkeniz, sizin yeriniz, sizin vatanınız, bin yıllık topraklarınız. Birileri geliyor ve kendi ülkenizde, kendi vatanınızda, kendi toprağınızda sizi çoluk, çocuk, kadın, bebek öldürüyor, öldürüyor, bitirmiyor. Gazze'ye bombalar yağdırılıyor, adam tepeye çıkıyor, oradan piknik yapıyor, çayını içiyor, zevk alıyor. Bebeklerin çığlığından, kadınların öldürülmesinden. Geçen haftalarda bin yıllık dönemde İbrahim Aleyhisselam'ın olduğu Halil Rahman bölgesinde ezanlar hiç susmadı. Bir hafta susturdular. Halkı çıldırtan bu. Ve Kudüs'te olmadık engeller yaptılar. Yaşlı bir kadına beş tane oranın yani muhtel olanları oraya tasallut eden yapı, bir kadına beş kişi çullandı böyle ve hani böyle akıl dengesi biraz e, zayıf olan bir genç, ona da kurşun yağmuruna tuttular. Bu geçenlerde birkaç gün evvel oldu bunlar. Bunlar her gün olan şeyler. E şimdi düşünün, bir yerde yaşıyorsunuz. Buradan on kilometre gitmiyorsunuz. İnanılmaz demir parmaklıklar var. Arabanızı durduruyor. Baştan sonuna kadar arıyor. Eşiniz iniyor. Oradan X-ray cihazlarından geçiyor. Tekrar arabaya biniyorsunuz. Yarım saat bekletiyor. Üşenmiyor adam. Ve ondan sonra konuşmuyorum. Kainatın sahibi kimdir? Mazlumu ve zalimi yaratan kimdir? Katiluhum diyor Allah. Öldürün onları diyor. Kim diyor? Allah diyor. Yuazibumullahu bi eydikum. Elinizle Allah onları azap etsin. Bir müjdeli haber vereceğim. Ve yuhzihim. Allah onları rezil etsin. Allah'ım bizlere bunları göster ya Rabbi. Bütün şer ve yapıları, destekçileri, kim varsa uzantıları rezil rüsva eyle ya Rabbi. Ayetle dua ediyorum. Ve yansurkum aleyhim. Ya Rabbi Müslümanlara, o zalimlere karşı zaferler nasip eyle ya Rabbi. Ve yeşfi sudure kavmi mümin, Müslümanların kalbi bir şifa oluşsun ya Rabbim. Allah Şam'a tam selamet nasip eylesin. Mısır'ın Firavun'u, Sisi'yi Rabbim devirsin, tam selamet nasip eylesin. Gazze'ye, Filistin topraklarına Rabbim tam selamet nasip eyle. Ya ülkemiz tek ya şu anda, tek tek ülkemiz. Ve içerideki yapı yetiyor zaten, dışarıdakine gerek kalmıyor. İşte